Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün altı Aralık iki bin yirmi dört arılığımı kontrole geldim. Ee, Aralık ayı olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi hava açık ve on dört on beş derece bir sıcaklık var. Arılar zaten şu anda e, faaliyetteler arkadaşlar. E, giriş çıkışları oluyor. Hatta ortadaki kovanımızda, şuradakinde yani ufak çaplı yavru uçuşları da oluyor ve faaliyetler bayağı hızlı. E, giriş çıkışlar oluyor. Ayağında polen taşıyan arılar da mevcut. Arılar bulabildikleri bu mevsimde açabilen bütün çiçeklerden polenlerinde e, buldukları polenleri kovanlara taşıyıp stoklarını yapmaya devam ediyorlar önümüzdeki kış şartlar. E, kovanlarımıza keklerini vermiştik. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Genel olarak dıştan gözlemlediğimizde de bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. E, kovanlara giriş çıkışlar gayet normal. Şimdi üstten kovanlarımızı hafifçe bir açıp e, kek durumlarını, salkım durumlarına bir kontrol edip e, onları fazla dağıtmadan veya fazla tedirgin etmeden kovanlarımızı kapatalım.
Evet arkadaşlar, tarih yedi Aralık iki bin yirmi dört. Görmüş olduğunuz gibi şu kovanımız da e, aşırı bir faaliyet var. Yavru uçuşu, ufaktan bir yavru uçuşu da gözüküyor. E, tarlacı olmaya hazırlanan arılarımız yavru uçuşuna başlamışlar. Diğer kovanlarımız sakin. Kış uykusunda şu anda düzenlerini pek bozmak istemiyorlar galiba. Ama e, şuradaki ortadaki kovanımızda hızlı bir e, arı giriş çıkışı ve e, arı uçuşu gözlemliyorum arkadaşlar. Bu da kovanımızdaki yavruların faaliyete geçtiğini gösteriyor. Yani bunların tarlacı olma moduna geçmişler arkadaşlar. E, hava sıcaklığı on dört on beş derece olduğu için, on üç on beş derece civarında seyrettiği için Aralık ayı olmasına rağmen arılarımız tam manasıyla bir kış uykusuna yatamamış, salkım oluşturamamış. Bu durum aslında çok iyi bir durum değil ama e, doğa kendini, kendi düzenini oluşturacaktır diye düşünüyoruz. Biz üzerimize düşenleri yaptık. Varroa mücadelemizi yaptık. E, stoklarını yaptırmaya çalıştık kovanlarımıza ve e, baharı bekliyoruz arkadaşlar. E, her şey nasip. Bakacağız, göreceğiz İnşallah.